Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir açıklama videosuyla karşınızdayım. Bugünlerde Gearbest'le ilgili bir sıkıntı yaşanıyor Türkiye'de. Onunla ilgili bir iki açıklama yaparak videoma son vermek istiyorum. Epeyden beri, yani birkaç gün oldu sanırım, 4-5 gün oldu. Gearbest'e Türkiye'den siteye engel koyuldu. Yani siteye giriş engellendi bir bakıma. Gerçi mobil telefonlardan rahat bir şekilde giriliyor. Normal bilgisayarlardan da ufak bir ayar yaptığınız zaman siteye rahat bir şekilde girebiliyoruz. Siteye girdiğimiz zaman karşımıza bir uyarı çıkıyor. İşte tütün vesaire, yani sigaradan dolayı kapatıldığı anlaşılıyor. Sitede bildiğiniz üzere elektronik sigara satışı da olduğu için bakanlık tarafından bu siteye o sigaradan dolayı engel koyulmuş. Buna benzer ona yakın tedarikçi firma var. Her nedense hepsinde var bu elektronik sigara. Gearbest'e faturayı çıkarmışlar. Onların bileceği iş ikisinin arasında, ona ben karışmıyorum. Burada Gearbest ve Banggood'a teşekkür ediyorum. Kanalımıza destek amaçlı ürünler gönderiyorlar. Yani sponsorluk adı altında ürünler geliyor. Ürünler de çok güzel arkadaşlar. Buraya geliyor. Demonta bir şekilde geliyor çoğusu. Burada söküyoruz, takıyoruz, montaj ediyoruz. Çalışma düzenleri, çalışma yöntemleri. En azından Türkçe içerikler üretmeye çalışıyorum. Bu açıdan elektronik okuyan çocuklara çok faydası olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu 3 boyutlu yazıcı, şu anda bir tarayıcı daha geliyor, 3 boyutlu tarayıcı. Biraz sonra göreceğiz. Yolda herhangi bir sıkıntı yok. Yani alışverişle ilgili bir sıkıntı yok. Sadece elektronik sigara kısmında bir sıkıntı var. Onu da sanırım çözerler. Aralarında iki ülke arasındaki yetkililer görüşürler. Bir şekilde çözerler. Beni ilgilendirmiyor. Her neyse. Şimdi burada Gearbest'le ilgili birkaç yazı var. Şuradan okuyabilirsiniz. Yani buna benzer birkaç firma var bildiğiniz gibi. AliExpress gibi, işte eBay gibi vesaire. Hemen hemen bu firmaların hepsinde bu elektronik sigara var. Her neyse o bizi ilgilendirmiyor. Aralarında çözerler. Çok sorulan sorulardan birisi epeyden beri Necdet abi Gearbest'ten vesaire diğer sitelerden nasıl alışveriş ederiz diye sorular geliyor. Arkadaşlar buraya girdiğiniz zaman Gearbest firmasının hemen Sign In yazıyor. Yani giriş yapınız diyor. Burada bir sekme var. Orayı tıkladığımız zaman bize böyle bir pencere açılıyor. E-mail adresimiz, şifremizi yazdıktan sonra giriş yapabiliyoruz. Ya da Facebook, Google hesabınız varsa zaten buraları tıkladığınız zaman karşınıza sizi direktmen siteye konuk ediyor. Herhangi bir şey doldurmanıza gerek kalmıyor. Gördüğünüz üzere ben Facebook hesabımdan bu siteye girmiş bulunmaktayım. Buradan istediğim alışverişi istediğim kategoride seçerek yapabilirim arkadaşlar. Bize gelecek ürün bu arkadaşlar. Şu anda indirimde.
109 dolara düşmüş. Gerçekten bedava gibi. Bu ürün bize geliyor şu anda postada, kargoda. Yapmak istediğimiz objeyi bu tepsinin üzerine koyuyoruz. Bir bakma fotokopisini çekerek bizim 3 boyutlu yazıcıya göndererek bizim yazıcıdan aynı buradaki objeyi çıkarmamızı sağlıyor. Herhangi bir yazılıma falan gerek duymuyor. Yani bizim uğraşmamıza gerek kalmıyor. Sistop Desktop Laser 3D Scanner yazıyor burada zaten. Fiyatı da gerçekten komik. 109 dolar arkadaşlar. Bu hafta geçerli olmak üzere indirimler var burada gördüğünüz gibi. Şöyle çok komik fiyatlara düşmüş fiyatlar. Şöyle baktığınız zaman arkadaşlar gerçekten insan cezbeden fiyatlar 344 dolardan 202 dolara düşen CNC makineleri falan böyle göz alıcı göz alıcı makineler burada mevcut arkadaşlar. Aynen şunun 202 dolar şöyle bir makineyi alabiliyorsunuz. Dakota'ya da burada. Bu makineyi ben Gearbest'ten istiyorum. Bununla gerçekten güzel işler yapabilirim. Dekota, demir, tahta, ahşap hepsinin üzerinde. Bu aynen tabelacılar bu şekilde Dakota kullanarak harfler çıkarıyorlar arkadaşlar. Şu anda bu makine o işlemi yapıyor. Aynen torna gibi bilgisayar üzerinden verilen harfi dekoto üzerine düzgün bir şekilde çıkarmaktadır. Sonucu merak ediyorum. Evet, sonuç bu. Evet arkadaşlar, kısaca açıklama videomuz burada sona eriyor. Dediğim gibi çok yorumlar geldi, çok sorular geldi. Gearbest kapatıldı. Arkadaşlar Gearbest kapatılmadı. Sadece site engeli koyuldu. Geçici bir süre için bu geçerlidir. Birkaç güne sanırım bunu çözecekler. Ve rahat bir şekilde ucuz alışveriş yapmaya devam edeceğiz. Keşke Türkiye'de olsa bu tarz üretimler. Yurt dışından almak zorunda kalmaz. Yorumlar geliyor bu konuda. Necdet abi neden Çin ürünlerini bize reklamını yapıyorsunuz? Aslında bilse o çocuk o yazıyı yazmaz. Çünkü yazıyı yazdığı klavyede maalesef Çin malı klavye. Yani Çin'de üretiliyor bu tarz makineler. Keşke Malatya'da üretilse. Onların ürünlerini inan ki böyle gece gündüz resmini, videosunu, her şeyini çekerim ve bir kuruş da para almadan tanıtımını yaparım arkadaşlar. Emin olun yaparım. Yok arkadaşlar. Şu anda önümde duran ekran arkasına bakın Made in Çin. Klavye Made in Çin. Mouse Made in Çin. Beni çeken 1080p webcam Logitech'in üzerinde Çin malı yazıyor.
İyi ki de adamlar üretmişler, ucuz ucuz alıyoruz, kullanıyoruz. Her neyse kapanmış, açılmış vesaire onlar bizi ilgilendirmiyor. İki ülkenin arasındaki yani bu firma yetkilileri sanırım görüşmeler yapıyorlardır. Şöyle bir soru da geliyor aklınıza belki. İthalatçı firmalarımız var yurt dışından. Bu ürünleri zaten getiriyorlar. Biz onlardan alalım. Arkadaşlar kimse kimsenin elini tutmuyor. Herkes de zaten bu sitelerden alışveriş etmiyor. Mağazalarda insanlar gümbür gümbür alışverişlerini yapıyorlar. Yani burada toplam Türkiye'de belki satışların %3'ünü temsil ediyordur. Diğer %97'si mağazalarda. Yani ithalatçıların ithal ettiği ürünleri alıyoruz. Böyle arada uçurum derecesinde fiyat farkları var. Onu da göze almakta fayda var diyerekten bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Eyvallah arkadaşlar.